Ebob ekok'un en zor sorularına geldik arkadaşlar. Şimdi hem EBOB hem ekok bilmek aslında daha kötü. Niye? Çünkü ikisini birden kontrol etmen lazım. Peki bir de toplamlarını biliyorsak bunu nasıl kullanabiliriz soruda? Onu düşünelim. Bakın şöyle basitçe iki sayı için mesela 5 ile veya 10 ile 15'in EBOB'u kaçtır? İkisini birden bölen ne var? 5 var. Bu iki sayının ekoku kaçtır? O da 30'dur değil mi? Hani böyle akıldan düşünebileceğimiz basit sayılar. Burada önemli olan şey, vurgulamak istediğim şey şu. EBOB 5 ise ekok da 5'in katıdır değil mi? Niye? Çünkü 5'in katı olan sayıların ekokunu alıyorsun. O zaman burada biz EBOB her neyse bilmiyoruz ama sonuçta EBOB artı ekok gene ne olacaktır? Yani mesela burada 5 ile 30'u toplasan ne olur? 35 olur. 35 dediğin sayı da gene nedir? EBOB'un bir katıdır değil mi? Yani burada toplamları 289 verilmiş. Şimdi burada tabii aslında 289 17'nin karesi. Onu bilmiyorsan bir de onu asal çarpanlarına ayırman lazım. Soru o anlamda da biraz insafsız. Yani burada EBOB artı EKOK 289 yani 17'nin karesi ise ihtimal olarak sadece yani 17'nin karesi ne demek? İçinde çarpan olarak bir tek 17 var. O zaman EBOB ya 17 olur ya da 1 olur. Başka bir ihtimal yok. Aslında soru bir miktar nasıl başlayacağımızı anlamış olduk. Peki hani 17'nin karesi de verdiği için insanın aklına direkt acaba EBOB 17 midir gelebilir. Haliyle EBOB 17 olsa EBOB'ları 17 ise 17 artı EKOK ne olacak? 289. Burada işlemi kolaylaştırmak için sınavda belki insanın aklına gelmez ama 17'nin karesi ne demek? 17 çarpı 17. E peki bunu buraya atarsak ekok ne olur? Eksi 17 desek 17 çarpı 16 olur değil mi? 17 parantezine alsak. E peki EBOB'ları 17 olan iki sayı düşünüyorduk. Yani sayıları 17K'ya 17M gibi düşünelim. Haliyle ekoklarının da 17 çarpı 16 olabilmesi için haliyle buradaki 16 çarpanını düşüneceğim. Peki 8'e 2 falan gibi olabilir mi? Olamaz değil mi? Sadece ihtimal nedir? 16'ya 1 ihtimali var. Veya 16'ya 2 olabilir mi? K ile M aralarında asal olacaktı. Bu da olamaz. 8'e 2 zaten olamaz. İlla ki birinde 16 olması lazım. Yani tek ihtimal var. 16'ya 1. O zaman sayılardan bir tanesinin 17 çarpı 16, öbürünün de 17 çarpı 1 olması lazım. Ama bunların toplamı da kaç yapıyor? 289 yapıyor. Bu ihtimalin de olmadığını söylemiş. Yani aslında bize söylemek istediğine EBOB 1'miş. Haliyle EBOB 1 ise İkisinin toplamı kaçtı? 289. Demek ki ekok kaçmış? 288. Şurada yerimiz az kaldığı için tasarruflu kullanalım. 288'i asal çarpanlarına ayırırsak 2'ye böldük 144, 2'ye böldük 72, 72'yi 8'e 9'a böldük 1 desek burası kaç yapıyor zaten? 32 çarpı 9 mu oldu? Yani aralarında da asal olması gerektiği için, yani EBOB'larının 1 olması gerektiği için tek ihtimal kaldı. Sayılar 32 ile 9 olabilir. Burada da ne sormuşuz? Farklarını sormuşuz mutlak değerce. 32 eksi 9'dan da 23 kalır. Bence çıkmış en zor Ebob ekok sorusu bu olabilir diye düşünüyorum. Zaten şu diğer sorular da çıkmış soruların benzerleri. Gene kavram olarak Ebob ekok ne demek çok iyi bilmemiz lazım. Öyle sorular. Ama şu çözdüğümüz soru bence sayısı da büyük olduğu için oldukça insafsız bir soru. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bakın bu soruda da demiş ki iki sayının EBOB'u tek sayı. EBOB'u tek sayıysa A ile B'de mutlaka ne olacak? Tek çarpan olacak. Yani mesela EBOB'ları 5 olsa 5K'ya 5T diyorduk ya. O zaman burada da gene aynı şekilde düşünebiliriz. 5K'ya 5T. EBOB'ları tek 5 olsun mesela. 15 de olabilirdi, fark etmez. Ortak olan o tek çarpan var yani. Ama ekokları çift sayıysa demek ki bu K ile T'den bir tanesinde mutlaka bir çift çarpan, yani 2 çarpanı var. Ama diğerinde yok. Niye? Çünkü diğerinde de 2 çarpanı olsa bu sefer EBOB 5 olmaz. Yani o tek çarpan olmaz. Çift çarpan olurdu. Yani buradan şunu anlıyoruz. Sayılardan birinde 2 var, 2 çarpanı. Öbüründe 2 çarpanı yok. Bu ne anlama gelir? Sayılardan bir tanesi kesin çift. Tabi bu arada örnek olarak verdik. Yani A olmak zorunda değil bu. A yerine B çift olabilirdi. Tam tersi olabilirdi yani. Öbür sayının da ne olması lazım? Tek sayı olması lazım. Zaten önemli olan bunu anlamamız. Şıkları artık A çarpı B demiş. İncelemeye geçersek biri tek biri çiftse çarpımları ne olur? Çarpımları çift olur. Demek ki bu cevap değil. A fark B, tek bir sayıdan çift bir sayı çıkartırsak veya tam tersi ne olur? Tek eksi çift. İşte mesela 6 eksi biri çift olacak dedik. 6 eksi 1 ne olur? 5 olur. Tek olur. O zaman demek ki 2'yi aldık. A üzeri B çift üzeri tek veya tek üzeri çift fark eder değil mi? 2 üzeri 3 dersen çift olur. 3'ün karesi dersen tek olur. O zaman bu da her zaman koşuluna uymuyor. Bu da her zaman olamaz. Cevap yalnız 2 olur.
Bu aslında daha güzel bir soru çünkü kavram olarak EBOB EKOK'u biliyorsan daha rahat bir şekilde çözebiliyorsun. Bu da gene eski yıllarda çıkan bir sorunun benzeri. Bakın bunlarda hem EBOB var hem EKOK var. Yani ikisini birden düşünmen gerekiyor. 5 ile x'in ekoku 20 ile x'in EBOB'una eşitmiş. Şimdi bir kere EBOB'tan başlayalım. 20'nin bölenleri neler? 1, 2, 4 var, 5 var, 10 var, 20 var değil mi? Peki x ile birlikte bunların EBOB'u gene kaç olabilir? Bunlar dışında bir şey olamaz değil mi? Zaten 20'nin bölenleri bunlarsa x ile ikisinin ortak böleni gene anca bunlar olabilir. Hem x alakasız bir sayıysa 7 ise mesela EBOB 1 olur. Ama x'in içinde de 2 çarpanı varsa EBOB 2 de olabilir. Yani o zaman EBOB için ihtimal zaten bunlar. Bunlardan herhangi biri olabilir. İkisinin birlikteki EBOB'u. Peki 5 ile x'in ekoku da haliyle sayılardan biri 5 olduğu için 5 ile herhangi bir sayının ortak katında ne olacaktır? Gene 5 çarpanı olması lazım. Düşünsene bu 7 bile olsa 7 kere 5 35 olur yani ekokları. O zaman burada 5'in katı olan sadece ne var? 5 var, 10 var ve 20 var. Demek ki ihtimal bu üçü. X kaç farklı değer alabilir demiş. 3 tane. Burada hemen bir tanesini inceleyelim. Mesela 20 olsa 5 ile 20, x'i 20 kabul etsek ne diyor? 20 ile 20'nin EBOB'u. 20 ile 20'nin EBOB'u zaten kaçtır? 20. 5 ile 20'nin ekoku kaçtır? 20 gibi diğerlerini de siz inceleyebilirsiniz. Şimdi bakın gene aşağı yukarı benzer bir soru. Hem EBOB hem EKOK biliyoruz. Gerçi burada EBOB ve EKOK'ları ayrı ayrı bildiğimiz için bir tane kural vardı. İki sayı için geçerli olan bir kural. Sayıların çarpımı EBOB ile EKOK'ların çarpımına eşitti. Şimdi EBOB'ları biliyorsak 6K'ya 6T diye başlarız demiştik. Bu iki sayının çarpımı da neye eşit olacak? 6 çarpı 96'ya eşit olacak. 6'ları sadeleştirdim. Bu 6'yı da sadeleştirsek ne olur? 96'yı 6'ya bölsek 16 oluyor değil mi? K çarpı T kaç olacak yani? 16. Peki burada dikkat edeceğimiz olay neydi? K ile T'de başka ortak bir çarpan olmayacak. Mesela 2'ye 8, 4'e 4 gibi durumlar olamaz. Tek ihtimal ne? Sayıların bir tanesindeki çarpan 1 olacak, öbürü de 16 olacak. O zaman biri 1 olduğu için burası 6 oldu. Öbürü de 16 kere 6 96 oldu. Toplamları da kaç olur? 102 olur.